Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Günün ikinci videosunda şu son halka arzların derinlik kademe aracı kurum dağılımlarına bir bakalım. Bugün de anormal bir gündü, özellikle Astor Enerji tarafında. Yani cumadan beri, cumadır pazartesidir uyarılarımızı yapıyorduk. Çok fazla bir el değiştirme var diye. Bugün onu canlı canlı yaşadık. Şimdi onun da detaylarını konuşacağız. Videoyu analize geçmeden önce arkadaşlar açıklamalar kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. 500 bin kullanıcıya ulaştı. Hem Amerika'da hem Türkiye'de hisse senedi, ETF ve benzeri MT ve benzeri ürünleri almak istiyorsanız ve de Borsa İstanbul'da komisyonsuz hisse senedi de almak istiyorsanız Mart ayına kadar Midas Yatırım'ın linki aşağıda. Bunların hepsi bedava. Linke tıklamak da bedava. Haydi gelin başlayalım. Evet, Astor. Astor'a baktığımız vakit dostlar, bugün gelin şunu gösterelim. Astor'da bugün sabah dibe vurdular. Tabana vurdular yani. Tabandan 23 milyon lot mal aldılar. Tamam mı? Sonra bunu götürdüler. Bir önceki şeye çıkarttılar. Ne derler? 0'a 0 seviyesine çıkarttılar. Açılış seviyesine çıkarttılar. Orada da 30'da bir 2 milyon malı sattılar burada. Yani birileri aldı, birileri de sattı aynı zamanda. Ve burada alınan malı peyderpey peyderpey sattılar. Tamam. Yani dipten aldıklarını buralarda yedire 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 sattılar. Dün 70 milyon lot, Cuma günü yine aynı şekilde benzer oranda lot sayısını tavandan satış yaparak el değiştirdiler. 210 milyon lotluk bu tahta full el değiştirmiş oldu. Cuma'dır, pazartesi ve bugündür. Tamam. Yani bu saatten sonra benim Astor'la alakalı fikrim şu. Temel tarafta orta uzun vade çok güzel iş çıkaracak çok güzel şirketlerden bir tanesi. Kısa vadede o kadar pozitif işler olmayabilir. Orta uzun vade çok anormal güzel hareketler getirebilir. Hatta ben diyordum Gesanvari bir şirket olabilir ama orta uzun vade. Net bu kadar. Şimdi baktığım vakit bugün bunu kimler almış? Yatırım, finansman, ziraat, ak, iş, garanti tarafı almış arkadaşlar. TEP, Deniz, Şeker, Info satmış. Ya mesela Şeker 27'den satmış. Mesela TEP yukarıdan satmış. Bak 29'lardan akşamki dalgada sabah alıp akşamki satanlardan. Deniz keza öyle. Info keza öyle. A1 Kapital hele yani sabah sattı. Sonra gitti tabandan aldı. Bak geldi burada 30'dan satmış. Büyük yani burada büyük çevirmiş A1 Kapital. Durum bu dostlar.
Bakalım Maçko ile devam edelim. Maçko tavan 12 milyon lot. Bu hafta Cuma'ya kadar tavan gider. Bir sıkıntı olacağını da düşünmüyorum. Zaten çok da bir şey vermedi. Bugün piyasa negatifliği olmasa bu 10 bin lot toplamda satış olur. 10 bin 20 bin arası. 79-80 bin lot kadar bir satış gelmiş. Gedik, Piramit, Tri ve Tacirler almış. Ünlü Ziraat Vakıf Garanti Deniz satmış. Ziraat Vakıf Garanti Deniz bireysel yatırımcı tarafında satış gelmiş. 12,5 milyon lot da tavanda görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Söke hatırlarsanız ilk, belki hatırlar mısınız? Hatırlarsınız belki. Tam hatırlamıyorum. Ya katıl üyelerine yapmıştım o zaman o videoyu ya da herkes açıktı, bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum. 17-18'deki oradaki yaptığı tavandan sonra dikkat edin bundan sonraki süreçte demiştik. Gitti. O günden bugüne kimseye fırsat vermeden aşağı aşağı geliyor aynı seviyeye kadar. Ne diyeyim? Hayırlısı olsun. Tabanda 1.6 milyon lot kadar alıcı gelmiş. Dün de benzerdi. Yani 10 milyon satışı, yani 1.6 milyon, yani biraz bu hafta sanki taban taban gider gibi duruyor. Satıcılara bakarsak Bank of America, Info Deniz satmış. Yapı Kredi, Oyak Vakıf almış arkadaşlar. Söke tarafında orta vadede umutlu olduğum hisselerden bir tanesi. Yani neden 25'li seviyeler olmasın Söke'de diye kendi kendime düşünüyorum. Tabii ki bu kısa vadede öyle bir beklentim yok. Öncelikle onu da ekleyeyim. Bakarsak TNZTP tarafından gidelim hemen. TNZTP Tapdi'den eksi 6 yapmış. Piramit almış mı acaba? Burada önemli olan piramit. Bak piramit düştükçe alıyor. Bu piramit yatırımın burada bir anormal beklentisi var. Bu taraf biraz beni düşündürüyor. Yani piramit tarafı başladığı günden beri bunu topluyor. Hatta gösterelim şöyle dostlar. Sizler de gelin görün. 4.8 milyon 15 maliyetten var elinde. İşte var, Ak'ta var, Bankof'ta var. Piramit resmen tahtayı silmiş, süpürmüş, topluyor. Şaşırtıcı yani. Bunun toplamasını pozitif yorumlamak istiyorum. Başka bir şey diyemiyorum. SDT'ye gelelim. SDT tabanda güçlü bir taban mı? Ve hayır. 272 bin lot kadar bir tabanda SDT tarafı. Bugün için yani 1128 hesaptan 272 bin lot kadar bir taban gelmiş. Tabanda da alım olmuş. Alanlar A1 Kapital, Yapı Kredi, Info ağırlıklıymış. Yani SDT borsamızdaki bulunduğu sektördeki tek alternatiflerden orta uzun vade güzel bir hikaye oluşturacağını düşündüğümüz halka arz grubundan. Onkosem'e bakalım. Yani borsanın kripto parası gibi 5x'in üstüne yükseldi. Böyle geri geri gelmesi de normal mi? Çok normal. Zaten tek fiyat cezası yemişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama tabandan da gelip hala alınıyor mesela. Yani 5.5x yapmış bu. Geri geri geliyor değil. Tabandan da 272 bin lot az değil yani. <laughs> Almışlar. Meksa, Ak, Deniz üçlüsü almış. Info, Osmanlı Yapı Kredi satmış. Birkaç tavan daha yapacağını düşünüyorum Onkosem'in.
Ahgaz'a gelelim. Ahgaz'la ilgili bir haber vardı. %90 ortağı mı %100 ortağı olduğu bir şirketi halka arz yapacağı yönünde bir haber vardı. 87-90 aralığında bayağı uzun zamandır gidiyor. Şu bedelsiz haberi biliyorsunuz şey oldu, onaylandı ama ne zaman yapacağı belli değil. Ne zaman yapacağı açıklandı mı Ahlatçı tarafında da bir hareketler gelebilir. Ahlatçı doğalgazı, Ahlatçı yatırım toplamaya devam ediyorsa vardır bir bildiği diyoruz. Ahgaz'dan sonra neye bakıyoruz? TERA Özsu diye gidelim. TERA hızlı kağıtlardan TERA. Bugün 20'nin altına hiç sarkma yapmış mıdır? Yapma ihtimali yok da gerçi 21.5'a gelmiş. Yani hızlı kağıt TERA, yani veriyorum yarın taban da yapsa tavan da yapsa şaşırmayacağım bir kağıt. 20'nin altı güzel alım fırsatı olur. En fazla Yapı Kredi ve İş Yatırım tarafında var bu kağıt. Bugün ne Yapı Kredi almış, İş Yatırım tarafında hiçbir aksiyon yok. Hızlı kağıt, yani risk sever, hızlı sever, hızlı kağıt severlerin bilgisine. Özsu 18'in üstüne tutunabilmiş mi? Tutunamamış. Hayırlı uğurlu olsun. 18'in üstüne tutunsaydı hala dediklerimiz bir şey albenisi olurdu ama şu anda yok. Dikkat çeken şey şu. Dünkü düşüşte de Bank of America aldı. Bugünkü düşüşte de Bank of America geldi, bunu aldı. Dikkat çeken nokta sadece o. Sanika'ya bakalım. Sanika 33-37 aralığı toplanma bölgesi diyorduk. Oralara geldi. Yüklü bir satış yedi. Oradan aranızda yazanlar var. Ben full çıktım, ben yarım çıktım falan gibisinden. Hayırlı olsun onlara öncelikle. Borsadaki negatif hava buraları yan tahta, yani küçük tahtaları daha çok baskıladığını söyleyebiliriz ki görüyoruz zaten eksi 7'ler falan. Ahlatçı Meksa Filip üçlüsü almış arkadaşlar. Yani dikkat çeken bir takasta da şey yok. Pardon, aracı kurum dağılımında da dikkat çeken bir durum yok. Alfas'a gelelim. 400'den elini alırsın diyenler kaçta? 212. 170-200 aralığı daha güzel olur gibi düşünüyorum. Bak Alfas düştükçe son 3 veya 4 gündür Bankof alttan alttan geliyor alıyor bunu. Bak alttan, o da biliyor yani şey olduğunu. İyi firma, orta uzun vadede çok güzel işler yapacak bir firma. Kapasitesini büyütüyor. Hatta bu yılın ilk çeyreğinde fabrika büyütmesini canlıya alacak, yani üretim hattını falan. Bunlar pozitif olacak şeyler. Yani düştükçe yatırımcı iseniz ufak ufak toplanacak hisselerden bir tanesi de bu diyebiliriz. YTD tabii ki benim fikrimdir. HKTM. Hadi son bir de buna da bakalım. HKTM biz bunu 18'lerden takip almıştık. Hala bakıyoruz. Çıkartacağız bunu da listeden artık. Düştükçe iş yatırım tarafı elinde var ama hala almaya devam ediyor. Yani bir ara hatırlarsınız 3 ay 4 ay boyunca 80-90 arasını kendine yatay bant yapmıştı. İş yatırımı da izliyorduk. O mu mal mı satıyor, ne yapıyor, ne ediyor gibisinden ama çok öyle de bir durum görünmüyordu. Hala da almaya devam ediyor. 18-22'lerden, yani biz 18'de ilk görmüştük bunu da. O civarlardan takibi alanlar çıkıyorlar peyderpey. Yazanlar da var. Maliyet düşürmek için de Şu negatif piyasada 40'lı rakamlar daha mantıklı rakamlar olabilir gibi duruyor. Takas tarafında dikkat çeken bir durum şimdilik yok. Obase, yani Obase artık sabırları da şartları da inanın ciddi şekilde zorluyor. Yani sınıyor. Öyle söyleyelim. Yani aracı kurum dağılımında bir dikkat çeken bir durum yok. Açıkçası onu söyleyeyim. Yani tahta bomboş bir tahta. Yani bir kişiden 100 lot, bir kişiden 15 lot. Boş bir tahta. Bunun bu şirketin böyle olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani kelimeler kifayetsiz kalıyor bazen. Kroplast orta uzun vade görüşümüz var bu kağıtta. Sebebi şu: 5.86'lardan biz bunu takibe almıştık, görmüştük. O zaman 6.5'tan Credit Suisse gelip almıştı 6.49, 5 milyon lot hala tutuyor. O tutuyorsa 11'den bile satmadı, hala bekleyip tutuyorsa vardır bir bildiği diyoruz. Orta uzun vade bu kağıtta da pozitif fikirlerimizin olan kağıtlardan bir tanesi olduğunu, halka arz olanların içinde olduğunu söyleyebiliriz. Bülbüloğlu Vinç'le alakalı hala bir haber yok. Dağıtım oranı şu oldu bu oldu gibi. Muhtemelen yarın gün içinde biz bunu duyacağımızı da düşünüyorum dostlar. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.